Parkinson hastalığında uyku bozukluğu görülür mü?
Parkinson hastalarında uyku bozuklukları çok önemli bir problemdir ve sandığımızın aksine çok daha sık oranda görülür. Burada biz hekimlere düşen görev hastalarımıza ve hasta yakınlarına hastamıza ilişkin uyku problemi olup olmadığını sorgulamaktır. Çünkü çoğu zaman hastalarımız bunu ifade etmekten kaçınırlar, Parkinson hastalığı ile ilişkilendiremedikleri için. Oysa ki Parkinson hastalığında uykuya dalamama, uykuda sık bölünme, gece rüyalar görme, uyku sırasında kollarda bacaklarda istemsiz hareketler gibi daha ileri dönemlerde veya farklı bulguların varlığında canlı rüyalar, kabuslar görme gibi birçok farklı uyku bozukluğu olabilir. Dolayısıyla Parkinson hastasıysanız veya Parkinson hastalığı olan yakınınız varsa ve uyku problemleri yaşıyorsa lütfen ilgili hekimlerinize bu şikayetlerinizden bahsediniz.